Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok basit bir örgü modeli anlatacağım. Kabartmalı güzel bir model arkadaşlar. Yapımı oldukça kolay, gösterişli de bir model. Şöyle ipimden bahsedeyim. İpim Bebe 100 marka arkadaşlar. Nako Bebe 100. Şişim 3 numara arkadaşlar. İlmek sayımdan bahsedeyim size. İlmek sayım tek sayı olması yeterli. Herhangi bir 3'ün katı 5'in katı gibi bir durum yok. Sadece tek sayı olması benim için yeterli arkadaşlar. Şöyle anlatımını yapalım birlikte. Şöyle küçük bir anlatım olsun arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, şöyle 19 ilmek yeterli arkadaşlar. Şöyle bir düğüm atalım buraya. Kenar patı yapmayacağım arkadaşlar. Siz isterseniz yapabilirsiniz. Şöyle bir sıra haroşadan lastik yapacağım. İlk sıramı ters olarak örüyorum arkadaşlar. Şöyle önde ters, arkada ters şeklinde örelim. Sonrasında model kurulumumuzu yapalım. Evet, hepsini ters olarak ördüm. Dediğim gibi bir sıra haroşa olması için şöyle bir sıra daha ters öreceğim. Sonrasında 4 sıra düz öreceğiz arkadaşlar. 2 sıra düz, yani 2 sıra ters, toplamda 4 sıra düz örgü elde edip sonrasında modelimizi kuracağız. Bebek örgülerine falan çok yakışır arkadaşlar. Bundan inşallah ilerleyen zamanlarda bebek yeleği yapmayı düşünüyorum. Birlikte yaparız inşallah. Evet, şöyle bir sıra ördüm. Arka tarafı da ters olarak öreyim.
Dediğim gibi 4 sıra ön tarafta düz olacak şekilde örüyoruz. 2 sıra ters, 2 sıra düz olacak yani arkadaşlar. Evet, şimdi sıra sonuna kadar düz örüyorum arkadaşlar. Arkada ters, önde düz olacak şekilde öreceğim. Evet, şimdi arkada ters örüyorum hepsini. Önde yine hepsini düz öreceğim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi düz örgü elde ediyorum. Hepsini düz örüyorum. Evet, arka tarafı da ters örüp sonrasında modelimize başlayacağız. Siz kenar patı yapabilirsiniz arkadaşlar ya da farklı bir lastik uygulayabilirsiniz. Ben öyle lastiği anlatım yapacağım için kısa tuttum. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 sıra düz oldu. Ama birisi lastikten kaynaklı arkadaşlar. Normalde 4 sıra düz yeterli bizim için. Şimdi burada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Arka tarafta farklı bir işlem yapacağız.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Şöyle arkadaşlar bir diş haroşom oldu. Örgümün arka yüzündeyim. Normalde ilk ilmeğimi ben örmeden alıyorum arkadaşlar. Daha önceki videolarımda izlediyseniz görmüşsünüzdür. Normalde ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ama burada modelden dolayı düz örerek başlıyorum arkadaşlar. İlk ilmeğimi düz ördüm. İkinci ilmeğimden düz örerek bir ilmek çıkardım. İpimi benden tarafa aldım. Aynı ilmeği ters ördüm. İkinci ilmeği çıkardım. İpimi diğer tarafa aldım. Yine düz örerek 3 ilmek çıkardım. Şöyle bir ilmekten 3 ilmek çıkarmış olduk arkadaşlar. Bir düz örüyorum. İkinci ilmeğimden, bir sonraki ilmeğimden bir tane düz örüp bir ilmek çıkardım. Bu ilmeğimi bırakmıyorum arkadaşlar. İpim benden tarafa bir ters ördüm. 2 bırakmıyorum yine, pardon. İpimi arka tarafa aldım. Bir düz ördüm. Toplam 3 tane ilmek çıkarmış oldum. Bir düz ördüm arkadaşlar. Bir düz ilmek çıkardım. İpim benden tarafa bir ters ördüm. İpim diğer tarafa bir düz şeklinde daha örüp 3 tane ilmek çıkarıp ilmeğimi bırakıyorum. Bir düz ördüm. İlmeğimi düz ördüm ama bu ilmeğimi bırakmadım. İpim benden tarafa ters ördüm. 2. İpim diğer tarafta bir ilmek daha çıkardım. Toplam 3 ilmek çıkarmış oldum. Bir tane düz ördüm. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Bir düz ördüm. İpim benden tarafa bir ters ördüm. İpim yine arka tarafa bir düz ördüm. Ve ilmeğimi bıraktım. Bir ilmekten 3 tane ilmek çıkardım. Düz ördüm. Düz örüp bir ilmek çıkardım. Diğer ilmeğimi bırakmadım. İpim benden tarafa bir ters ördüm. İpim diğer tarafa bir düz ördüm. 3 ilmek çıkardıktan sonra ilmeğimi bıraktım. Yine bir düz, düz örüyorum. İpim benden tarafa bir ters örüyorum. İpim diğer tarafa bir düz daha örüp ilmeğimi bırakıyorum. Bir düz örüyorum. Bir düz ördüm. İpim benden tarafa ters ördüm. İpim diğer tarafa düz örüp ilmeğimi bırakıyorum.
Araya bir düz ilmek, bir tane düz örüp bir ilmek çıkardım. İpim benden tarafa ters olarak ördüm aynı ilmeği, bir ilmek daha çıkardım, 2. İpimi yine arka tarafa aldım. Yine düz olarak ördüm, 3. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi arkadaşlar şu an hiçbir şey belli değil. Biraz ilerleyince belli olacak. Kenar ilmeğimi yine ters olarak örüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ben normalde örmüyorum ama model gereği örüyorum. Şu bir ilmekten 3 ilmek çıkardığım ilmeklerimi arkadaşlar düz olarak örüyorum. 1 2 3. Bir ters örüyorum. 3 tane düz örüyorum. Bir ters örüyorum. 3 tane düz örüyorum. Bir ters örüyorum. Bu bir ilmekten 3 ilmek çıkardığım ilmeklerimi birer birer düz olarak örüyorum. Ve bir tane ters örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Bir ters, 3 düz. 3 düzü ördüm, yine bir ters örüyorum. 3 tane düz örüyorum. Bir ters ve yine bir ters örüp sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Örgümün arka yüzündeyim. Bu ilmeğimi yine düz örerek başlıyorum arkadaşlar. Şimdi bu 3 tane ilmeğimi üçünü birlikte örüp kesiyorum. Üçünü birlikte ördüm. Bir düz örüyorum. Yine bu 3 ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir düz örüyorum. 3 ilmeğimi birlikte örüyorum arkadaşlar. Bir düz örüyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum arkadaşlar ve modelim de tamamlanmış oluyor.
Düz ördüm. 3 ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir düz örüyorum. 3 ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir düz, üçünü birlikte örüyorum. Yine bir düz örüyorum. 3 ilmeğimi birlikte örüyorum. Yine bir düz örüp sıramı tamamlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar modelim bu şekilde oluyor. Şimdi yine 4 sıra şu şekilde düz öreceğim. Yine aynı şekilde modelimi kuracağım. Ama şu bir sırayı birlikte örmek istiyorum. Modelim biraz daha ortaya çıkması için. Arkada ters öreceğim arkadaşlar. Önde düz, arkada ters. Sonrasında önde ters örüp model kurulumunu yapacağız. Böyle bu şekilde. Şöyle yakından da göstereyim. Şöyle tomurcuklu gibi. Çok güzel bir model. Arkadan görünümü böyle arkadaşlar. Benim ön çalışmam vardı. Onun için devam etmeyeceğim anlatmaya. Böyle bu şekilde ilerlemiş hali böyle oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir model. Şu arası 4 sıradan oluşuyor arkadaşlar. Arkadan görünümü bu şekilde. Böyle arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.